Yüz germe ameliyatından sonra iz kalır mı? İzler ne kadar sürede geçer diye sorular da geliyor. Kulak önünden başlıyor. Kulağın içi kıvrımından geliyor kesimiz. Burada tragus dediğimiz kulak kıkırdağının arkasından, yani kulağın içine doğru geçiyor. Şurada 1-2 milimlik bir yerde aslında iz görünüyor. Sonra kulak arkasına dönüyor ve saçlı deride kayboluyor iziniz. Dikişleriniz bir hafta sonra oldukça normale döner. 3 haftada tamamen iyileşir. Renginin normale dönmesi de bir 3 ayı bulur. Yani hani kimsenin anlayamayacağı bir hale gelmesi. Tabii bir senede bu yara iyice olgunlaşarak düzelmeye devam eder. Kısacası iz normal şartlarda eğer beyaz tenliyseniz ve çok koyu tenli değilseniz çok büyük bir olasılıkla yara iyileşmenizde de sorunlar yoksa gayet güzel iyileşecektir. Bir süre sonra siz bile belki göremeyeceksiniz. Daha az kesili, daha az travmaya uğratacak yüzünüzü işlemler tercih edilebilir.